Benden kurtuldun diye çok sevinmiştin değil mi?
Yok Serap Hanım. Bilakis siz gittiniz diye ne kadar üzüldüm bir bilseniz.
Bak Gülizar, yaşım küçük olabilir. Lakin kime itimat edilir, kime edilmez çok iyi bilirim. Artık bana numara yapmayı bırak. Bugüne kadar arkamdan az iş çevirmediniz. Beni bu çiftlikten göndermek için elinizden geleni yaptınız. Ama ne yaptıysanız muvaffak olamadınız. Eğer bu çiftlikte kalmak istiyorsan benimle iyi geçinmeye bak. Kimseyle birlik olup arkamdan iş çevirmeye kalkma, anladın mı?
Anladım Serap Hanım.
Beni hanımın bellediysen beni buna inandır. Söylediklerimi eksiksiz harfiyle yerine getir. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağım artık. Eski Güllü yok artık. Bundan böyle bana kötülük edeni bu çiftlikte barındırmayacağım. Haberin olsun.
Yok Serap Hanım. Bundan keli siz ne derseniz o olacak. Sözünüzden dışarı çıkmam tövbe.
Şimdi bana okkalı bir kahve yap. Yanına da tatlı bir şeyler getir. Canım çekti.
Hemen derhal Serap Hanım.
Dur dur, burada dur. Üstü kalsın.
Kemal, Güllü çiftliğe döndü.
Döndü mü? Hayret. Çok kararlı görünüyordu.
Abim gidip almış. Hiç beklemiyordum bunu. Abimin onun ayaklarına kadar gidip almasını hiç beklemiyordum. Güllü de Güllüymüş yani. Pek şansımız kalmadı. Eve döndüğüne göre abim mutlaka anlatacaktır.
Söyleyecek olsa çoktan söylerdi. Merak etme.
Nasıl merak etmem? Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor benimle. Kemal, ipler artık onun elinde.
Bunu yapmaz. Ama yapsa bile ben yanındayım. Her şartta yanındayım. Korkma. Hiçbir güç ayıramayacak bizi.
Burada mı yatacağız gayrı?
Başını sokacak bir dam bulduğuna şükretmiyor da.
Selamun aleyküm Reşit.
Aleykümselam.
Tıraş etmiyor musun?
Kapalıyız kapalı. Görmüyor musun halimizi? Hadi canım. Hadi başka vakit hadi. Bir ev bulana kadar burada yatacağız artık. Ne yani? Sokakta mı kalsaydık? Ulan Cemşir. Alacağın olsun. Bunca yıllık ahbaplığımız var. Beni düşürdüğü şu hale bak.
Ulan Cemşir. Ulan Cemşir. Ama ahtım olsun. O Cemşir'i elime geçirirsem hiç acımayacağım. Hiç. Alacağım olsun.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.